Evet değerli izleyicilerimiz, Emir Seyit'teki yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaki bir ablanın sesi çok fazla çıkıyor. Gel bakayım buraya. Gel bakayım, gel bakayım. İş arıyorum, iş arıyorum, iş arıyorum dedi. E ben işçi bulma kurumu değilim. Fabrikatör değilim. Şöyle geri geri geliyorum. Birebir söylüyorum bak. Normalde çekim programında yoktu. Aa geldim.
Beni kavuştu Erdoğan'la.
Kime?
Erdoğan'la beni kavuştu.
Erdoğan?
Başımızın hükümetimizle.
Cumhurbaşkanı mı?
He. Selamımı söyle ona benim.
Ne diyeyim?
De ki Karaoğlan'ın karısının da selamı vardı.
Kimin?
Karaoğlan'ın karısının da sana da selamı vardı. Hadış Akpınar'ındı.
Karaoğlan mı?
He. Ben o Erdoğan'ı çok seviyorum.
Yaş kaç?
Yaşıyorum, anamdan doğdum doğru yaşıyorum.
Hayır hayır, yaşın kaç şu an?
Ben bilmiyorum yaşımı ben.
Ya burada
Yaşımı desem yanar ağlarım.
67 yaşındasın hadi 67.
He.
67 mi?
Anamdan doğdum doğru yaşayayım ayrı. Aylığın aylığın sorun.
Sen nereden? Ben yaşı ona soruyorum, sen bana diyorsun.
Ya bilmiyor işte, ben biliyorum.
Sen onun yaşını daha iyi biliyorsun.
He.
Senin yaş kaç anne?
Benimki de aynı yavrum. 77.
Ondan dolayı biliyor.
He.
77 mi? E sen ona 67 diyorken.
70. Ya bununki 67. Benimki de 77 olsun, ne olacak?
Tam Anadolu kadın.
Hem karıyım hem erkeğim yavrum. Aha böyle dırım dırım dırıdım. İki tane bağ yüz aldım mı yavrum? Deptim mi yavrum onları? Onları aldım mı yavrum? Parasını aldım yavrum. Kapıma bak oralar bütün demirlettim mi yavrum?
Çalıştın.
Ha çalıştım. Eymi sacını yaptım mı yavrum?
Allah senden razı olsun. İsim ne?
İsim de Anşa Fatma, ne diyeceksin ismini? Adımı verme.
Ne?
Adımı verme.
Daştan'ın adı.
<laughs> Anam kurban olayım sana anam.
Eniştenin lakabı ne?
Anana da hanımına da selam söyle, anana da selam söyle mi yavrum?
Teşekkür. Aleykümselam. Aleykümselam.
Kurban olayım sana, haftacılık yaptım. 27 sene ırgat başlık yaptım. 27 sene. Kocam öldükten sonra bıraktım yavrum.
Ama diyorsun ki alnımdan teri eksik etmedim.
Heh. Aha böyle ettim yavrum, böyle çalıştım.
Ellerimi diyorsun toprakta çatır çatır çatlattım.
Heh. Şu ellerime bağla. Heh.
Ama diyorsun ne namerde ne de merde muhtaç oldum diyorsun.
Heh. Heh. Vay kurban olayım.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.